Herkese merhabalar, ben xacrover. Stranded Deep'in yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyim. En son yeni adamızla ufak bir kulübe yapıyorduk. Gerçi burası ufak değil, gayet büyük ama. Nasıl yapıyorduk şimdi bunları? Oyuna uzun zamandır girmiyoruz bu arada. O yüzden unutmuş olabiliriz.
O eline alıyorsun şeyini. Çekicini.
Var duvar dur. Ha, bana şey lazım. Plank mi lazım? Bunları plankten mi yaptık biz?
Hayır, daldan yapmışsın.
Hayır, daldan yapmışım, evet. Daldan daldan devam o zaman. Dal lazım bana. Dal var mı? Çekici şeyim nerede? Hemen buradan odunumuzu kıralım. Ateşte bir işim var mı? Ateşi besleyeyim mi?
Bir işim yok.
Bakayım. Sağ suyum az. Bir su içerim varsa.
Maalesef suyumuz yok.
Niye yok suyumuz ya? Ha.
İçmişsin hepsini çünkü.
Sen içmişsindir, ben içmemişimdir ya.
Ya bırak ya.
Ne kadar yalancısın ya. Hemen iftira.
Ya save senin save'in değil mi kardeşim?
Evet. Girip gizli gizli içtin mi?
Sen ben de ha, benden girip gizli gizli içmişsin.
Allah Allah.
Sana ne lazım? Dal mı lazım? Dal mı kırayım sana? Ne istiyorsun?
Dal lazım, evet. Buraya
Peki bu ağaç evin üstüne düşerse ev yıkılıyor mu acaba?
ne bileyim.
Deniyorum şu an. Dur lan denemeyeyim. Ne olur ne olmaz.
Bir tane pencere yaptım buraya. Denize bakan. Bir tane yeter mi? Bir tane daha.
Benim adam.
Üç tarafı da pencere yapayım. Saçma olur ama iki taraflı yapayım, dur.
Peki sana üzücü bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yaptığın hiçbir şey bende gözükmüyor.
Yine mi ya?
Şaka şaka.
<laughs> Son bölümde malumunuz korkutuyor o yüzden beni. Duvara geçelim şimdi.
Ya benim oyun yine birazdan gidecek var ya.
Ne kasıyor mu?
Ağaçtan kokonat aldım. Empty yazıyor.
<laughs> Ağaçtan değil, belki yerden düşmüş.
Böyle bir şey olabilir mi?
Manzarası böyle baksın ya. Böyle daha güzel.
Şu an ev bende nasıl gözüküyor sana anlatayım mı?
Anlat.
Japon artı 18 dergisindeki görüntüler gibi gözüküyor. Böyle sansürlü,
Yok canım.
mozaikli.
Gayet güzel şu an evimiz. Bana sadece tahta lazım.
Kestim hocam, evin arkasında var.
Güzel. Beraber vuralım. Belki daha hızlı biter.
Ben boyuna tüküreceğim ama.
Ne oldu?
Hindistan cevizlerini içemiyorum.
Ben de bir deneyeyim. Belki ben içerim. Ama bir şey söyleyeceğim. Hindistan... Aa, empty coconut diyor lan. Ama empty coconut'a sen şey yapıyor musun ki? Bir tane vurup açıyor musun?
Aa doğru, açmamız gerekiyordu değil mi?
<laughs> Ulan ya. Çok komik adamsın yemin ediyorum.
Bayağıdır oynamıyorum hocam, özür dilerim.
<laughs> Dur bakayım kapı. Kapı boşluğu. Kapı böyle olsun bir tane. Buralara normal duvar istiyorum. Bu evi iki katlı yapalım mı bu arada? Dur benim.
Ya biz bu adada yaşayacak mıyız? Sen niye bu kadar şey...
Evet evet.
Ya bu adayı belledik yani.
Evet evet, bu arada güzel ya. Bana bol bol odun lazım.
Ya
Başka bir...
benim diğer nerede? Diğer adamda bıraktıkları ne yapacağız?
Ne nerede? Orada bir şey yok ki. Ne var orada Allah aşkına?
Güzel şeyler var.
Hiçbir şey yok.
Hatırlamıyorum ne olduğunu ama.
Sen hiç üzülme, ben hallederim hepsini.
Mesela burada tarlamız yok.
Tarla hemen yap.
Hemen yapayım.
Ben de gideyim.
Ne lazım? Tarla tarla. Bir ip, bir taş, bir deri. Deriyi şuradan al. Taşı şuradan al. Şunu yap.
Palmiye getireyim.
Bir de dal mı lazım? Bana bir dal.
Birazcık da su içeyim.
O kadar ağaç kestik. Bir dalım yok ya.
Bir dalım bile yok.
Nasıl ya?
Haydi artık. Sen yine buglanıyorsun ha.
Evet.
Değil mi?
Farkındayım.
Building, duvar, a hammer diyor. Elimizde hammer'ımız nerede? Hammer'ı attık mı lan? Hammer'ı atmışım. Çok güzel.
Evet, ben birazdan oyundan düşeceğim. Bakalım ne zaman.
Düşmezsin düşmezsin de benim hammer'ım yok. Hammer var mı elinde?
Yok.
Şu kasalarda var mı?
Evet, sabırsızlıkla oyundan düşmeyi bekliyorum.
Düşmeyeceksin. Ben inanıyorum sana.
Düşeceğim şu an, craft yaptırmıyor oyun bana. Gideyim de save alayım bari hızlıca.
Düşmeyeceksin. Ben de alayım. Diğer oyuncu meşgul diyor.
Değilim hocam.
Yapılmayan başka yer var mı lan? Yerdeki bir tane zemin yapmadan çıkmışız ha.
Hocam ben düşeceğim oyundan. Ne zaman düşeceğim? Hadi artık düşür beni. Bir şey deneyeceğim. Düşmeden.
Düşme Ahmet'im, düşme.
Evet hocam. Geliyor mu sesim?
Geliyor. Ne yapıyorsun?
Yok hocam, ben düşeceğim. Benim kaçarım yok. Benim kaçarım yok.
Ne oldu yine ya? Hemen şuradan bir tane ip yapalım. Hammer'ımızı geri alalım. Wood arch.
Ya niye böyle oluyor ya?
Bunları istemiyorum. Evet. Bakıyorum yapılmayan bir yer var mı? Kulübemizin etrafı tamamlandı. Yerler var mı? Yok. Şimdi buraya bir adet merdiven istiyorum. Yine bir tane ip.
Hocam bana kazma şey yap bana atsana ya. Bak ben sana şuraya malzemelerini atıyorum.
Atma atma. Ben sana direkt kazma atayım ya.
Ya madem vardı.
Ha?
Bunu demiyorum ya, şey diyorum. Tırpan.
He ho at bana, tamam o zaman.
Şunu al.
Tamam.
Şunu al.
Ver.
Bir de ne lazım? İp lazım herhalde.
Bir tane daha ip varsa bir tane daha ip alırım.
Al.
Ne istiyorsun benden şimdi? Olmadı ki böyle.
Al bunu da al.
O evet yapıldı. Ah, zıpladı.
At bakayım onu. Ha ben niye yapamıyorum bunu? Bak sinir olacağım ya.
<laughs> Yetenek meselesi aslanım.
Oyun öyle bir saçma bir bug'ta ki şu an bende. İki tane mi var?
Bizim fenerimiz menerimiz yok mu ya? Bunu buraya değil de evin içine asalım ya. Neyse şu an kalabilir.
Hocam tarlayı nereye yapayım?
Direkt boş bulduğum bir araziye yapıştır ya. Canının istediği. Hiç kasma yani.
Peki.
Ben şimdi ne istiyorum? Merdiven istiyorum değil mi? Merdiven için bana iki tane daha... Aha gündüz oluyor vallahi mutluyum. Merdiven için merdiven nasıl bir merdiven acaba? Güzel. Böyle olmuyor mu?
Bizim orada benzin yapma şeyimiz vardı. Kitimiz vardı.
Yine yaparız. Dert mi yani bu da?
Yapamayız hocam, yapamayız.
Niye yapamayalım ya?
Zor bu işler, zor. Öyle sandığın gibi kolay değil.
Evin ortasından mı yapsam acaba? Bak. Neredesin? Heh, bak. Bakar mısınız efendim buraya?
Hı hı. Orada bir şey varsa bende yok o, haberin olsun.
<laughs> Beni görüyor musun nerede olduğumu?
Ha, bu bende var merdiven, tamam bu var.
Heh. Şimdi buraya ikinci katı çıkacağım.
Çık hocam.
Güzel olacak mı sence? Veranda falan yapacağım eve.
Çok güzel olacak, inanıyorum.
Bir de sonrasında çatı yapmamız. Bize bir sürü odun lazım ha. Ben şunları bir tane chest'e koyacağım ya. Bunlar elimde benim çok yer kaplıyor. Çalışmaya uygun değil yani. Hı. Şunu at.
Patayı domuz yok mu ya?
Öldürmedik mi domuzu ya? Şu kalsın.
Suları yerleştiriyorsun bu arada değil mi? Hayır. Tabii ki hayır.
Evet.
Ne zaman yaralı parmağı işlediğini gördük ki işte Holland'ın. Holland tam olarak bu arkadaşlar işte.
Ne boş yap. Sen şu an ne boş yapıyorsun acaba?
<laughs> Susuzluktan ölelim burada.
Şu an ne boş yapıyorsun? 4 doluluk var. Şu an lüpür lüpür içiyorsun, sesi geliyor.
İçtim. İçtim. Evet.
Gelmiş bana burada laf yapıyor ya.
İçtim. Hepsini içtim. Tükettim hepsini.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ha, şunlardan da alabilirim. Havada kırmaya devam. Lan ben var ya bütün oyun boşu boşuna uğraşmışım. Allah çarpsın.
Ne oldu?
Odun kırarken basılı tutunca da kırıyormuş zaten. Ben hep mouse şey yapıyordum. Bas bas çek yapıyordum. Çok üzüldüm şu anda.
Ya oğlum nasıl bir bukta benim oyun ya. Geminin üstüne çıkamıyor karakter.
Köpek balığı. Yani sakin müziğimizi dağıttın işte bak. Hiç hoş değil yani bu hareketler. Sakin sakin oynuyorduk ne güzel.
Ya gemideki bütün suyumuzu içmişsin ya.
Hayır be, saçmalama. Allah Allah. Hemen bütün suyumuzu içmişsin. Yok şunu yapmışsın. Yok bunu yapmışsın. Senin iyiliğin için çalışıyoruz burada.
Aksini inkar edebilir misin?
Neyi?
İçmediğine dair.
Edemem.
Ne o zaman?
Doğru. Mantıklı. Ah siktir. Bunları bir de <laughs> artık yağmurlu günlerde yanımızda olan bir kulübemiz var. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok mutluyum. Ama neden mutlu olduğumu bilmiyorum.
İnsanoğlunun en temel ihtiyaçlarından bir tanesi arkadaşlar bu. Bir evimiz var artık. Bir yuvamız var. Artık biz de
Ha, köpek balığı. Gel buraya.
bu hayata biz de uyum sağladık diyebiliriz.
Gel buraya. Sıçacağım ağzına senin, gel.
Evet, ben uyum sağladık diyorum. Romantik romantik konuşuyorum. İşte Holland'ın tepkiler. Ne diyebilirim ki? Köpek balığı gel buraya sıçacağım ağzına. Oh ne güzel.
Oğlum 7 tane zıpkın attım, ölmedi ya.
Zıpkınla zor, zıpkınla zor, mızrakla.
Aha öldürdüm. Gel buraya. Daha ne yapayım hocam? Seni köpek balığı avladım.
Teşekkürler. Etini pişir de yiyek. Acıktım ben. Sabahtan akşama kadar bana amelelik yaptırıyorsun zaten. Ev inşa ettirdin lan bana da. Daha ötesi mi var bu işin? Gerçi ben de sana gemi inşa ettirdim ama <laughs> olsun.
Lan 200 kiloluk köpek balığı avladım burada senin için.
Ya köpek balığı mühim değil. Köpek balığı her zaman avlanır.
Oğlum bu bir oklarımdan birini yemişsin. Nereye gitti yedin lan bunu? Yok hiçbir yerinde de gözükmüyor. Garip. Şimdi bunu biraz
Kırılmıştır, kırılmıştır.
keselim.
Oo, artık Hola'nın dinlenebileceği bir yer var.
Oğlum ne bereketliymiş lan bu. 3 tane deri çıktı.
Beşini yapıyoruz, floor yapacağız. Deri mi çıkarttı?
Bir et.
Holan sana ev yaptım gölgesinde serinle diye.
Bunun başını evimize asamıyoruz mu ya?
Asarız.
Yo hepsi kayboldu köpek balığının.
Yukarıya bir duvar daha yapacağız ve şuraya doğru uzatmam lazım ki veranda olsun.
Peki hocam.
Hı. Daha varmış aslında. 3 tane daha zemin yapabilirim.
Bu ateşin niye odunu yok?
Odunumuz yok genel olarak. Ondan olabilir.
Bütün odunu ev yapmaya harcarsan normal.
Evet. Birazcık öyle yaptım. Ama ne kadar güzel oldu bak. Bak ne kadar güzel oluyor.
Mükemmel olmuş.
Sana balkon yapıyorum buraya. Hatta ilginç bir mimari bile yapabilirim istersen. Hani şey gibi bak bana bir. Evin bu taraflarını komple böyle büyütüp buraya kocaman bir şey bile yapabilirim sen istiyorsan eğer. Ama önce odun kesmem lazım. Su sıkıntısı çekmeyeceğiz en azından.
Şimdi
Her yer palmiye yaprağı. Bir tane daha su toplayıcı yaptığın an su sıkıntımız komple bitmiş oluyor. Yanlış mıyım?
Doğrusun demek gelmiyor biliyor musun hiç?
Neden?
Bilmem.
<laughs>
Ben senin için burada köpek balığı avladım ya.
Teşekkürler, çok iyisin. Sen bana köpek balığı avlama da odun kes ya.
Onu da sen yap kardeşim. Bir işe yara ya.
Ya sana ev yaptım, ev ev, daha ne yapayım senin için? Saçlarımı süpürge ettim. Yok artık saçım.
O
Evet, ev için ilginç fikirleriniz varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Ben şu anda balkonlu küçük bir yer yapmayı düşünüyorum ama büyütebiliriz evi. Bir yandan da girmişken büyük mü girsek diye de düşünmüyor değilim ama.
bir şey durun hocam. Biz balinayı buraya gelirken görmüştük değil mi?
Evet, tam olarak buranın önünde gördük hatta. Yerim kalmadı. Palm frond'u atalım şuraya. Nerede lan bizim ev? Oo, ha. Biz de buranın etrafını da lootlamadık herhalde ha. Hammer'ımı buldum. Lootladık mı buranın etrafını? Bence lootlamadık.
Yok lütfen.
Bakayım evin içine girince SPF'im artacak mı? Artıyor lan harbiden. <laughs> Çok güzel oldu. Çok mutluyum.
Ya en kalitesiz malzemeden yapmışsın evi ya.
Evet, maalesef öyle bir sıkıntı oldu. Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın ki?
Neden olur? Neden? Çünkü bizim diğer evde plank yapma makinamız vardı.
Burada da olur. Yaparız 5 dakikada.
Mermer yapma makinamız vardı. Ah şimdi nerede o makinalarımız? Hiçbiri yok. Hiçbiri.
Lan buraya yapamıyorum. Ya sıçayım ya. Aslında aklıma çok güzel bir fikir geldi var ya. Benim fizik motor herhalde bu evi çökertmez diye düşünüyorum.
Zaten bitmiş. Evet. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. SPF'im burada azalıyor ama neden? İlla içeride mi olmalı? Duvarlarla kapalı mı olması lazım? Saçmalığa bakar mısınız?
Hocam güneş ışığını geçirmiyor.
Ne? Sesin çok uzaktan geliyor. Gelmiyor.
S, S, S.
He, şu an geliyor. Evet.
Güneş ışığını geçirmeyecek ki.
Ne geçirmeyecek?
Ev, duvarlar o yüzden.
Şey.
Adamızda domuz var.
Yemin et.
Evet, hemen avlayacağım.
Avla avla, benim üstümde hiç domuz avlayacak bir şey yok. Ben ev yapmaya odaklıyım tamamen.
Evet, nikah öl ama yani. İki tane şey yedi. Havalı ok yedi. Yine de ölmedi.
Havalok'tan kalsın şey mi? Speargun mı?
He, ama Speargun kötü, ben sana diyeyim mi?
Niye?
Lan küçük domuza iki tane attım, ölmedi.
E tamam. Normal kaç tane normal mızrak atıyorduk. Onların ne nasıl ölmüyor? Ölüyor muydu?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamazsa tabii ölmüyordu. En az 4-5 tane yemesi lazım.
Nereye gitti lan bu domuz?
Domuz da mı kaybettin? Gelir şimdi evi yıkar.
Ya buraya bir tane yılan dikmişsin. Durmadan karşıma geliyor.
Nereye dikmişim?
Havada asılı duruyor.
<laughs> Vallahi. Hatırlamıyorum ama geçen bölümün kaydına bakarım.
Domuz gitti ya, şaka gibi.
Yanmıyoruz. Sıkıntı yok. SPF'imiz 3.
Ben yanıyorum. Ben eve gireceğim. Ya bu kadar abartmasak mı acaba?
Neyi ya?
Evi.
Niye?
Ya uzaktan baktığımda bayağı şeye doğru yöneli.
Ne?
Villaya.
Villa oldu zaten.
Ulan etler yani. Unuttum ben bu etleri. Alayım.
Köpek balığı etleri mi?
Ha.
Her yer kokonat tarlası oldu ha. Kokonat palmiye, kokonat palmiye.
Aç mısın hocam?
Hiç değilim.
Bak fırtınamız var. Fırtınada gördüğünüz üzere evimiz var. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane balık oltası yapsana. Benim derdimi anlayacaksın birazdan. Ben buradan
Ben craft yapamıyorum. Oğlum gemimiz battı lan.
tepeden... Harbiden ha. Fırtınaya bak.
Gemi batıp çıkıyor anasını satayım. Peki bu eve yıldırım düşüyor mu?
Eve düşen yıldırım bilmiyorum.
Bu ne hoca? Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyor gibi duruyorum hocam.
Hiç bilmiyorum. Ben buradan atlasam hasar yiyor muyum?
Yemiyorsun.
Adada ağaç bırakmamış ya.
Ağaç bulursan getirsen hocam.
Ya ben ne güzel hayallerim vardı. Etrafı keşfe çıkacağım, gemi lootlayacağım diye. Fırtına çıktı anasını satayım.
Akşam vakti mi?
Aha domuzu yakaladım. Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya götoş.
Bu senin ne dediklerin de bizim evimizin duvarları.
Lan 3 tane mızrak yedin. Öl artık, öl öl.
Ya bir domuzu öldüremedin ya.
Ha, 4 tane de öldü.
Sana yazıklar olsun ya.
Acaba Speargun nerflendi mi ya?
Yeni metada Speargun değil de normal mızrak daha iyiymiş.
Abi küçük domuza da 4 tane sıkmazsın ya.
Dediği lafa bak ya. Evet, burayı da üstünde kapatacağız bundan sonra. Tertemiz olacak. Çatı için ne gerekiyormuş? Çatı için de oduna ihtiyacımız var. Çok güzel. Üf, çok iyi oldu bu arada ya. Çok mutluyum.
Ben hiç mutlu değilim.
Evet, bu arada fırtına ile beraber bu bölümü de bırakalım. Bence bu bölümlük bu kadar yeter. Zaten şeyim de kırıldı. Baltam da kırıldı. Bir sonraki Stranded Deep bölümünde görüşmek dileğiyle.
Oh be şükür.
Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.